1 numaralı Northbound, İre. Northbound, son 6 koşusundaki tutarlılığı ile dikkat çekiyor. Ancak, son 6 derece sıralamasında zayıf koşuları var. Yine de, deneyimli jokeyi ile bu koşuda performansını artırabilir. 2 numaralı Lumenberg. Lumenberg, özellikle genç yaşı ve son koşulundaki birinciliği ile umut veriyor. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, yarışta güçlü bir rakip olabilir. 4 numaralı CLYDE Bay. CLYDE Bay. Son koşularında istikrarsız görünse de, bu tür pistlerde yükseliş gösterebilir. Jokey'inin performansı bu yarışta belirleyici olabilir. 7 numaralı Alyara. Alyara, son 6 koşusunda çeşitli derecelerle öne çıkıyor ve bu yarış için potansiyel bir sürpriz ismi olabilir. Joker'inin stratejik yarışı sonucunu etkileyebilir. 3 numaralı Spartan Fighter. Spartan Fighter, tecrübeli bir at ve son koşularında genelde üst sıralarda yer almış. Eğer formunu koruyabilirse, yarışta güçlü bir mücadele sergileyebilir. 1 numaralı Royal Justice, İre, 4 yaşında ve son 6 yarışında sürekli dereceler çıkaran bu at, handikapına rağmen iyi bir performans sergileyebilir. Jokey'inin tecrübesi de önemli bir avantaj. 3 numaralı Ignage Lamar, İre, Dandy Man'ın oğlu olan bu at, son yarışlarında elde ettiği dereceleri ile dikkat çekiyor. Daha iyi bir performans için formunu bulursa, ilk sıralarda yer alabilir. 4 numaralı Monsieur Fantasy, İre, 7 yaşında tecrübeli bir at olan Monsieur Fantasy, son yarışlardaki yüksek sıralamalarıyla güven veriyor. Yarışın pistinde Tapeta, bu atın hızını daha da artırabilir. 7 numaralı Yahop, İre, Baba Kodiak'ın etkisiyle hızlı bir yarış çıkarabilecek olan Yahop, son yarışlarındaki dereceleriyle formda olduğunu kanıtladı. Şansını denemeye değer. 2 numaralı Vixi, 5 yaşındaki Vixi, son zamanlarda daha iyi sonuçlar alıyor. Yarıştakilerin derecelerine göre rakiplerine karşı güçlü bir performans sergileyebilir. 2 numaralı Bintyan, İre. Bintyan son 6 yarışında elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Performansı ile yarışta öne çıkma potansiyeline sahip. 5 numaralı Leftover Love, İre. Leftover Love, son yarışında sergilediği tutarlı performansı ile göz önünde. Bu yarışta da iyi bir sonuç alması mümkün. 10 numaralı The New by Pearl. The New by Pearl, son yarışında iyi bir derece elde etti. Bu sefer de favoriler arasında yer alabilir.
8 numaralı Blue Prince, İre, son yarışındaki birinciliği ile dikkat çekiyor ve formu oldukça iyi. 1400 metredeki deneyimi ve formda jokey ile racesi kazanma ihtimali yüksek. 9 numaralı Havana Great Time, İre, son 6 yarışında gösterdiği performans, özellikle son yarışındaki birincilik ile bu yarışı kazanabilecek potansiyele sahip. Hafif kilosu ve iyi jokeyi avantaj sağlıyor. 1 numaralı Noble Truth, FR, deneyimli bir at ve son yarışında sergilediği üst düzey performans, onu bu yarışı kazanmak için güçlü bir aday yapıyor. İyi bir jokeye sahip olması da işini kolaylaştırabilir. 2 numaralı Dr. Khan Jr. Son yarışlarında ladinli bir form grafiği çiziyor. 6. Sıradan başlayan son yarışındaki birinci olma başarısı ile hız kazanıyor. Bu kez daha iyi bir sonuç elde edebilir. 1 numaralı Cap Paris Kid. Cap Paris Kid, son 6 koşusundaki iyi dereceleriyle dikkat çekiyor. Performansı yükseliyor ve koşuda şansının yüksek olduğunu gösteriyor. 3 numaralı Asad Jumeirah. Asad Jumeirah, deneyimli bir at. Geçmişteki yarış performansları ona avantaj sağlıyor. Özellikle jokeyinin tecrübesiyle birlikte etkili bir yarış çıkartabilir. 5 numaralı Dun the Glen. Dun the Glen, son koşularında gelişim gösterdi ve formunu yükseltiyor. Mesafeye ve piste uyumu açısından olumlu bir tablo sergiliyor. 2 numaralı Neptune Legend, İre, Neptune Legend, form grafiği son derece dalgalı olmasına rağmen, öne çıkabilecek potansiyele sahip, sürpriz bir sonuç üretebilir. 6 numaralı Fast Flow, Fast Flow, istikrarlı dereceleriyle dikkat çekiyor. Koşuya katılan diğer atlara göre handikap avantajı da bulunuyor. 1 numaralı Sophie So Good, İre, tecrübeli bir at olan Sophie So Good, son yarışlarında birkaç iyi performans sergiledi. 8 yaşında olmasına rağmen hala güçlü bir rakip. Jockey Rosa Ryan ile beraber iyi bir yarış çıkarması bekleniyor. 3 numaralı Sofosk, İre, Sofosk, son 6 yarışında dengeli bir performans gösterdi. 9 yaşına girmiş olmasına rağmen, takımıyla birlikte katıldığı yarışlarda hala rekabetçi bir performans sergiliyor. Forma girdiği görünümü dikkat çekiyor. 4 numaralı Rubelit, İre, Rubelit, son yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti. 5 yaşında olması, deneyiminin yanına gençliğini eklemesiyle birlikte avantaj sağlayabilir. Derecelerine dikkat. 9 numaralı Crystal Guard, İre, son 6 yarışında düzensiz sonuçlar elde etse de, potansiyeli yüksek bir at, 7 yaşında olmasına rağmen hala iyi koşabiliyor. İyi bir koşuyla sürpriz yapma ihtimali var. 12 numaralı Leon Trotsky. Yeni bir mücadele için hazırlanan Leon Trotsky, genç yaşına rağmen son yarışlarda ciddi bir gelişim gösterdi. Çalışmaları iyi, dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir at olarak öne çıkıyor.
1 numaralı Grace Angel. Grace Angel, son 6 koşusunda iyi bir performans gösterdi ve 87 handikapına sahip. İstikrarlı bir jokeyle yarışacak olması, onu galibiyet için güçlü bir aday yapıyor. 2 numaralı Master of My Fate. Ire. Master of My Fate, son koşularındaki yüksek dereceleriyle dikkat çekiyor. 85 handikapı ile pek çok rakibine göre avantajlı bir konumda. İyi bir çıkış yaparsa, sürpriz yapabilir. 3 numaralı Jumbo. Jumbo, güçlü bir ana babaya sahip ve son koşularında iyi bir pozisyon elde etti. 85 handikapı da onu iddialı hale getiriyor. 5 numaralı RHYTHMN Hughes. RHYTHMN Hughes. Son zamanlarda koşu performansı yükselen bir at. 84 handikapıyla daha dikkat çekici dereceler elde edebilir ve yarışta sürpriz yapabilir. 6 numaralı Kansel. Kansel, 78 handikapıyla deneyimli jokey ile birlikte start alacak. Geçmişteki performanslarıyla belirsizlik yaratsa da iyi bir koşu çıkartabilir.